Kurumunun röntgeni çekmek diye bir tabirimiz var. Bu tabir şöyle: bir kuruma gidiyoruz. O kurumdaki eğitim ihtiyacını, talebi ayrıca alıyoruz. Bir de gerçekte yapılması gereken durumu tespit ediyoruz. Bu ne demektir? Dünya değişiyor. Yeni şartlar, yeni olasılıklar kapılarını açtığı gibi takip edemediğiniz anda sizi geride bırakacak bazı problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Kurumunuz acaba bu gelişimlere ayak uydurabilecek durumda mı? Bunu her kurum sahibinin, her işletme sahibinin bilmesi gerekiyor. Kendi durumlarını gördüklerinde gitmek istedikleri yolu bulmaları daha kolay olacaktır. Denizcilerin bir sözü vardır. Nereye gitmek istediğini bilmeyene hiçbir rüzgar yardımcı olmaz diye. Biz nereye gitmek istediğini kuruma gösteriyoruz. Ve mevcut durumuyla orası arasındaki farkı görüp oraya doğru hareket edebiliyor. Bir firmaya gittiğimizde firmanın ee, çalışanlarıyla görüşüyoruz, patronuyla görüşüyoruz. Onlar ne istiyorlar, nereye doğru gitmek istiyorlar onu söylüyorlar. Biz bunu bazı yönetim araçları kullanarak yapıyoruz. Bunlara denge çarkları var içinde, e, analiz yöntemleri var, ölçüm yöntemleri var. Fakat bunlar böyle çok e, nasıl diyeyim, motomot bilimsel değil. Birebir konuşarak çoğu şeyi yapıyoruz. Ve onları oraya geçirdikten sonra, o durumu gördükten sonra eğitim ihtiyacını biz çıkartıyoruz ortaya. Diyoruz ki sizin eğitim ihtiyacınız şu, şunlara ihtiyacınız var. Ve o yüzden de bir tane bir cins eğitim alıp her firmaya gidip aynı cins eğitimi vermiyoruz. otuz tane kırk tane eğitim var elimizde. O firmanın ne ihtiyacı var? Şu ihtiyacı. Mesela zaman yönetimi eğitimi ihtiyacı var. Çok işleri yoğun olan bir firma, projeleri yetiştirmekte zorlanıyor vesaire. Zaman yönetimine yönelik ve proje yönetimine yönelik eğitimler ona dizayn ediyoruz. Ve o dizaynı bitirdikten sonra da acaba gerçekten o kişiler, o eğitimi alanlar bundan tatmin olmuşlar mı? Bunu kullanabiliyorlar mı? Yani eğitim davranışsal boyuta dönüşmüş mü? Dönüşmemiş mi? Bunu da kontrol ediyoruz. Ee, şirkete özel bir elbise dikiyoruz. Kumaşını özel seçiyoruz. Ee, üzerine tam otursun diye uğraşıyoruz. Baktı müşteri beğenmedi. Efendim tamam diyoruz, bunun şeklini değiştirelim. Nasıl isterdiniz? Ama muhakkak muhakkak üzerine oturan bir şey yapıyoruz. Çünkü müşteri tersini de isteyebilir. Mesela der ki bana arkası bol bir şey yapın. Biz onu yapmıyoruz. Yani müşteri istedi diye de yüzde yüz isteğini yapmıyoruz. Biz diyoruz ki bizim gözlemimiz bu. Sizin isteğiniz bu. Bu istekle bu gözlemi birleştirdiğimizde şu çıkıyor. Sadece bunu yaparsak ulaşacağımız yer, yani sadece sizin istediğinizi yaparsak ulaşacağımız yer bizim gitmek istediğimiz, sizi görmek istediğimiz yer değil. Burada bizim danışmanlığımızı, bizim analitik yaklaşımımızı kabul etmeniz gerekir. Çünkü bakış açımız oturması lazım. Benden yoksa hizmet almanın bir şeyi kalmaz, e, anlamı kalmaz. Ve uygulamalara dönüştüğü yerler nerelere diye düşünebilirsiniz.
Yönetimle ilgili eğitimlerimiz var. Kişileri liderliğe hazırlayan, onları diğer insanlarla ilişkilerinde daha iyi bir konumda gösterecek eğitimlerimiz var. Bunların içine iletişim eğitimleri, beden dili eğitimleri, ikna eğitimleri giriyor. Satışa yönelik eğitimlerimiz var. Hizmet sektöründe hizmet pazarlamasına girmiş insanlara yönelik eğitimlerimiz var. Hizmet pazarlaması çok farklı bir pazarlama. Birebir insanla çalışıyorsunuz ve geri dönüşü olmayan, yani ürün o anda yapılıyor, o anda hazırlanıyor ve tüketiliyor. Böyle bir ürün. O yüzden de son müşteriyle karşılaşan kişinin muhakkak iyi eğitim almış, insan seven, insan odaklı birisi olması gerekiyor. Bu da gene davranışsal boyutta bir değişikliğe neden olması gerekiyor ki anlayışı kişinin öyle olması gerekiyor, böyle bir şey olabilsin. Ee, ve daha sonra özel yapılandırılmış eğitimlerimiz var. Hastanelere yönelik, okullara yönelik, okullarda öğretmenlere yönelik öğrenci koçluğu, hastanelerde hastanenin düzenini sağlamaya yönelik, hasta memnuniyetini sağlamaya yönelik eğitimlerimiz var. Bunlar daha özel alanlar, daha niş alanlar oluyor. Bu şekilde eğitimleri ayrı ayrı paylaştırdığımız alanlar da var. E diyelim ki bir hastaneye gittiniz. Hastanede bir e, analiz yaptınız. Herkesin gözü önünde gerçekleşen bir olay bu. Değil mi? Çok önceden görülüp düzenlenmesi gerekir. Nedir mesela? Hasta kaç dakika bekliyor? Çok basit bir şey. Fakat bakıyorsunuz ki hastane bunu yapmış ve demiş ki otuz dakika bulduk, çok iyi. Ee, acaba bunun beş dakika düşüremez miyiz? Şimdi soru bu olunca, çünkü diyorsunuz ki dünyadaki modern hastaneler bunu beş dakikaya düşürmüş. Yani ilk muhatap alıncaya kadar beş dakika geçiyor. O beş dakikadan sonra ilk muhatabını alıyor, ondan sonra ne için beklediğini biliyor. bir dakika, iki dakika, otuz saniye bir şikayet oldu. Buna kaç dakika içinde geri dönülüyor? Örnek veriyorum. Mesela şikayet telefonunu kaldırdı. Dedi ki benim şöyle bir sıkıntım var, kapattı. Acaba kaç gün içinde, kaç saat içinde ona geri dönülüyor ve bu geri dönüşün gerçek uygulaması var mı? Bunu kimse ölçtü mü? Şimdi bu ölçülmediyse veya değerlendirmesinde hasta memnuniyetinden söz etmek mümkün değil. Şimdi biz bunları biliyoruz. Hastane bunu uyguluyor mu? Bakıyoruz. Uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Çünkü kim uyguluyor? Modern bütün hastaneler uyguluyor. Farkı yaratan önce ne olduğunu bileceksiniz. O alanda ne iyi bileceksiniz. Mevcut durumu gözlemleyeceksiniz. İkisi arasındaki fark ne? Ve neyden kaynaklanıyor? Bir reorganizasyon sıkıntısı mı? Yani organizasyon problemi mi? Yoksa orada bir kişi var, bir grup insan var, belirli bir anlayışa sahip. Onların uygulamadaki yetersizlikleri veya anlayış farkı mı? Onu tespit etmeniz lazım. Ona göre çalışıyoruz.